Arkadaşlar yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Ekranda gördüğünüz Deagle çekilişine katılmak istiyorsanız videoyu beğenip FBB TV Instagram hesabımı takip edip kendi Instagram hesaplarınızda yorum olarak yazabilirsiniz. Daha fazla uzatmayalım, Keydrop videomuza geçelim. 1000 dolar bir bakiyemiz var. Bugün katlamaya çalışacağız tabii ki de. Batma şansımız yok dostlar çünkü envanterimde görmüş olduğunuz gibi item yok. Bu yüzden batmamaya çalışacağız, katlamaya çalışacağız. Hemen bakalım sitede pahalı kasa savaşı açan var mı? Yokmuş. Hemen tekrar girelim. Kendi kasa savaşımızı açalım. Bayağıdır Joker ve çerez kasası savaşından yapmıyordum. Şimdi hemen bu videomuzun başlangıcını bu görmüş olduğunuz kasalarla yapacağım. Bakalım kazanabilecek miyiz? Direkt Summon All Bots diyorum ve karşıma bot Tom geliyor. %15 şansla Joker'den item çıkıyor. %20 şansla çerezden çıkıyor. Onun dışında çöp geliyor arkadaşlar. Riskli bir kasa savaşı ama o riski tutturabilirsek çok güzel bir bıçak veya çok güzel bir itemimiz olabilir. Bakalım iki kasadan da baş geldi. Geri kalan 4 kasadan da çıkmazsa 238 dolarımız çöp olacak maalesef. Evet, çerez kasasına kaldık. Çünkü Joker bizi yanılttı. Bakalım katlayabilecek miyiz? Abi çok kötü gidiyor. Bundan sonra yani katlasak bile yok yani 238 dolar çıkmaz diye düşünüyorum. Çıkmayacak gibi duruyor. Evet, son kasaya kaldık. Hadi oğlum lan. Bir tane be. Maalesef katlayamadık arkadaşlar. Bu arada sadece 5 günü kalan bir 1000 dolarlık bıçak çekilişimiz var arkadaşlar. 470 kişi katılmış. 4 saat sonra 5 günü kalacak. Eğer katılmak istiyorsanız açıklama kısmında bu görmüş olduğunuz 3 tane bıçak çekilişinin linki var. FBB kodumu kullanarak Keydrop'a 5 dolar yatırdığınızda katılabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Ayrıca FBB kodumla bakiye yatırdığınızda sitenin açtığı kendi çekilişlerine de katılabiliyorsunuz dostlar. Bu çekilişlere de katılmayı unutmayın benim çekilişe katıldıktan sonra. Hemen devam edelim. 753 dolarlık bir bakiyemiz kaldı. Umarım bir sonraki kasa savaşlarında daha iyi itemler çıkar ve katlamaya başlarız. Birdbuster kasası yeni gelmişti. O yüzden 7 tane koyacağım. Kasa savaşını başlatacağım. Mayer falan gelmez umarım. Gelmedi abi. Bot Foxy geldi. Yine kazanma şansı en düşük olan botlardan bir tanesi bu. Umarım bunu tokatlayabiliriz. Neon Rider aldı. 12 71 dolar. Kasa fiyatı 35 dolar, 71 dolar çıkardı. Çok iyi. Umarım biz de güzel şeyler çıkartabiliriz bu kasadan. Yani iki tane item çıkardık. İkisi de savaş görmüş. Çok kötü. Ah, esnedim. Evet, 55 dolara çıktık. Fark şu anda yaklaşık bir 40 dolar var. 44 dolar. Yine en kötü itemlerden bir tanesi çıktı bize. Karşıya da 21 dolar çıktı. Yapma. Yapma. Chantico hadi Factory'ni vol 28 dolar. Yani fark hala 40 dolar dostlar. İki kasa kaldı. Ümidimi kaybettim abi. Adam hep güzel itemler çıkardı. Bak Factory'ni Chromatic Aberration AWP geldi. Evet, son kasadan da maalesef bir şey çıkartamadık. Karşısı ne yaptı? Verdiğinin fazlasını aldı. Bizim de bakiyemiz bayağı bir düştü. Umarım buradan bir comeback atarız ya. Hadi bakalım. Comeback atabilmek için Flumen kasasından koyuyorum. Bu görmüş olduğunuz 7 dolarlık kasadan bayağı bir bıçak çıkıyor dostlar. Yani izleyicilerim bana sürekli bu kasayı atıyor aç aç diye. Ama bakalım biz hiç bıçak çıkartamadık. Bu sefer çıkartabilecek miyiz? Bot Mayer geldi karşımıza. Mayer şanslı bir bot. Çıkarsa büyük ihtimalle ona bıçak çıkar. Bize çıkmaz abi. Bakalım nasıl gidecek savaş. Evet, bir tane görmüş olduğunuz gibi Atheris geldi. Velvern.
Bu arada gerçekten 2 dolar alınabilecek en güzel AWP skinlerinden bir tanesi bu. Zınk yine kötü geldi. Bu arada eldiven kaçırdı Mayer kardeşimiz. Son 6 kasa kaldı artık. Bunlardan da katlayamazsak zortladık diyebiliriz abi. Çünkü bakiyemiz yarısının altına indi bile. Hadi oğlum. Güzel bir şey istiyorum senden. Bıç, eldiven tamam. Pick D D-pad güzel 15 dolar. Hem de Factory New abi. Bu skin'i sevmiyorum ama bu kasa savaşında bizi öne geçirdiği için teşekkürler. Ne diyorsun? Neo Noir geldi bir de. 7 dolarlık kasa olduğuna bakmayın. Harbiden çok güzel itemler çıkaranlar var. Bıçak çıkmadı ama en azından yine verdiğimizi aldık diyebiliriz. Aldık, bu iki kasada kar. Aha ona da çıktı ama bu kötüymüş abi. 8 dolarlık çıktı. Sıkıntı yok. Son kasaya kaldık. Bakalım zınk. Bunu da yendik diyebiliriz herhalde. 15 dolar çıkardı. Süper abi. 77 verip 106 aldık. 30 dolar kardayız. Şimdi abi bakiyemizi geri toplayabilmek için daha pahalı kasalar açmam gerekiyor benim. O yüzden geliyorum. Ama beyler bir şey diyeyim mi size? Bu siteye 10 dolarlık bir kasa geldi. Gerçekten inanılmaz iyi. Hatta ben ondan açacağım abi. Ozi kasasından 10 tane koyacağım. 4 kişilik savaş açacağım. Hem de underdog modunda. Bu Ozi kasasından ben de bıçak çıkardım. İzleyicilerim de bıçak çıkardı. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Bot Zanteres geldi bir de karşımıza. Yani şu an kim düşük çıkarırsa o kazanacak bu savaşı. Maalesef <laughs> 1 dolar çekti abi. Zanteres'e bak. Ulan normal kursaydı kaç çıkartırdı ya, şaka gibi. Şimdi underdog kurduğumuz için bayağı kötü itemler çıkarmaya başladı. Evet 28 dolar. Şu anda fark yaklaşık 27 dolar. Umarım buradan bir comeback atarsın ya Zanti. Hadi oğlum. Hadi Can. Hadi Can. Senin pahalı çıkarman gerekiyor. Benim değil dostum ya. Hadi Factory New. Zınk 14 dolar geldi. Evet fark aslında çok yok ya. Yani 26 dolarlık bir fark vardı. Hala bu fark devam ediyor ve son 4 kasa kaldı. Umarım. <laughs> Aha Golden Coil 35 dolar. Öne geçti beyler. Süper. 100 dolar vermiştik bu arada kasa savaşına. Biz öne geçtik galiba bu sefer de. Yok geçemedik abi. Ucu ucuna ya. Yani 4 dolar fark var. Abi öne geçtik valla. Evet görmüş olduğunuz gibi 10 dolar öne geçtik son kasa. Yapma bunu. Yapma bunu lan. Yenildik beyler ya. Son anda yenildik abi. Sağlık olsun. 437 dolar bakiye kaldı. Ben bununla az önce yaptığım savaşın daha risklisini yapacağım şimdi. 200 dolar bundan koyacağız. Çerezden de geri kalan bakiye kadar koyacağız. Şöyle bir baktık. 400. Oha beyler baksanıza 1 centle ya. 1 centle açamıyorum şaka gibi ya. Neyse düşürelim abi. 3 kişilik açacağım. Underdog modu açacağım tabii ki de. Kendimi şanssız hissediyorum çünkü. Bakalım bu kasa savaşından galip çıkabilecek miyiz? 3 kişi var ve kasalar çok riskli abi. %15, %20 şansla katlatan kasalar bunlar. Umarım kazanabiliriz. Tüm bakiyemiz kaybolacak eğer kazanamazsak. Hadi bakalım Joker'den devam. Güzel. En sağdaki 90 dolar çıkardı. Tabi buradan kazansak bile 400 dolardan fazla çıkması gerekiyor kâr edebilmemiz için. O da önemli bir konu. Evet son 7 kasa kaldı. Bakalım Neler çıkacak? Oğlum karambit marambit neler geçiyor ya. Hadi hadi bak 5-7 görmek istemiyorum. Ben de göreyim, siz de görmeyeyim ama dostlar lütfen. Ne kadar çok çıkarırsanız o kadar işime yarar benim. Evet, çerez kasasına geçtik. Bugün Joker'den hayır yok gibi gördüm ben yani. Hiçbir şey çıkartamadık Joker kasasından. Hatta rakiplerimiz bile çıkartamadı. Çok güzel bir Deagle geldi. Ne kadar? Çok kötü. 34 dolar abi. Kasa fiyatından bile düşük. Yani son kasalar kaldı. Biri çıkartamazsa sıçtık abi. Şu anda 2 kaç sent oğlum? 7 sentte gerideyiz ya. Aha süper. Son kasaya kaldık ama oğlum verdiğimizi bile alamadık. Bu ne kadar şanssız bir kasa savaşı oldu ya. Bak kazanan benim. Okey. Ama verdiğim bakiyeyi alamadım mesela. 267 dolar geldi. Rezaletin de rezaleti. Okey, 300 dolarımız var. 300 dolara sadece Joker abi. Bu sefer sadece Joker. Hem de normal modda kuracağım. Şöyle 7 tane aldık. 3 kişilik kurduk. Normal bir şekilde kuracağım. Bakalım Underdog'da katlayamadık. Bu sefer katlayabilecek miyiz? Hadi oğlum. 7 kasa güzel itemler istiyorum. Oley be. Bu kadar abi. Son şansımla 700 dolar AWP Lightning Strike'ı aldım buradan. İçimden bir his normal kur dedi. O yüzden normal kurdum. Güzel abi. Şu an size ne çıkarsa ben okeyim. Ne çıkarsa okeyim baba. 700 dolar çıkaramazsınız herhalde diye düşünüyorum. Hadi bakalım. 4 kasa kaldı. Oo, bıçak geldi adama. Güzel güzel, bize yarar. Bize yarar beyler. Hiç sıkıntı yok. Başladığımız bakiye geri dönsek benim için kafi derken oğlum ne lan, neler oluyor lan? Çok yaklaştı bize bak, korkuyorum ha artık. Vallahi korkutmaya başladı beni. Hadi lan. Efsane bir comeback atarız. Abi efsane bir comeback attık. Tertemiz. Başladığımız bakiyeyi bile geçtik. Son kasa savaşından. Çok güzel bir video oldu bence. Güzel comeback attığımız. Dediğim gibi arkadaşlar açıklama kısmında 1000 dolarlık çekilişin linki var. Tıklayıp katılabilirsiniz. FBB kodumla 5 dolar yatırdığınızda dediğim gibi katılabiliyorsunuz. 6 günü kaldı. Hemen bir önceki videomuzun çekilişini açıklayalım. Mehmet isimli arkadaşımız kazandı. Bakalım Instagram'dan takip ediyor mu? Şöyle bir baktık. Görmüş olduğunuz gibi takip ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.